Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri. Hoş geldiniz. Dünyada sadece kadınların girebileceği bazı yerler var. Köyler, adalar ve hatta koca bir şehir. Peki erkeklere niye yasak diye merak ettiyseniz sebeplerini sizin için araştırdık. Hazırsanız başlıyoruz. 8 numara Umoja Köyü. İlk durağımız Kenya'dan bir köy. Dikenli tellerle örülmüş kurak arazideki bu köy 1990 yılında 15 kadın tarafından kuruldu ve burada erkeklere yer yok. Bu kadınların tümü ya şiddet görmüş ya da kötü tecrübeler yaşamış. Bu yüzden köy onlar için yasaklar ve toplum baskısı olmadan yaşayabildikleri özgür bir alan. Geçimlerini sağlamak için el yapımı eşyalar satıyorlar. Şu an nüfusu 47 kadın ve 200 çocuktan oluşuyor. Erkek çocuklar 18 yaşına geldiklerinde köyü terk etmek zorundalar. Köy turist ziyaretine de açık ama sadece kadın turistlere. 7 numara Noiva do Cordeiro. Sırada yine bir köy var ama bu kez Brezilya'dan. Bu köydeki kadınlar ortalama 25-35 yaşları arasında ve hepsi oldukça güzel kadınlar. Köy 1890 yılında tek bir kadın tarafından kuruldu. Maria zorla evlendirildiği adamdan ayrılmak istediği için Katolik Kilisesi tarafından aforoz edilmişti. O da kendi yaşamını şehirden uzak bu dağlık alanda sağlamaya çalıştı. Şimdi ise köyde 600 kadın yaşıyor. Aralarında evli kadınlar da var. Ama erkekler sadece hafta sonlarında köye girebiliyorlar. Hafta içi ise tarladan inşaata, eğitimden taşımaya kadar tüm işleri kadınlar yapıyor. 6 numara Bogota. Bu sefer sırada Kolombiya'dan bir şehir var. Burada her perşembe günü sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Ama sadece erkeklere. Kadınlar sokağa çıkıp parti yapıyor, içiyor, eğleniyorlar. Konserler, restoranlar, her şey kadınlar için. Şehir bir karnaval havasına bürünüyor. Peki neden? Amaç maço kültürün baskın olduğu ülkede kadınların sosyal hayata daha çok karışmasını sağlamak. Bu yüzden erkekler evde kalıp çocuklara bakıyor veya ev işleri yapıyorlar. Eğer bir erkekseniz ve perşembe günü dışarı çıkmak zorundaysanız internetten başvuru yapıp özel bir izin almak zorundasınız. 5 numara supershe Adası. Şimdi de sırada bir ada var. Supershe Adası Finlandiya açıklarında Baltık Denizi'nde bulunuyor. Amerikalı bir girişimci olan Christina Roth adayı 2016 yılında satın aldı ve burayı sadece kadınların yaşayacağı bir alana dönüştürdü. Adada yoga, meditasyon, kano gezintileri ve doğa yürüyüşleri yapılıyor. Bir hafta konaklama ücreti ise 4600 euro. Ama kadın bile olsanız buraya girmek pek kolay değil.
Öncelikle ada kurucusuna bir niyet mektubu yazıyorsunuz ve eğer elemeyi geçerseniz giriş izni alabiliyorsunuz. Adanın kuruluş amacı kadının gücünü vurgulamak. Ama bana sorarsanız tamamen duygusal. 4 numara Trenler. Bu kez bir köy veya şehirden bahsetmiyorum. Konumuz trenler. Sadece kadınların binebildiği trenler dünyada birçok ülkede mevcut. Örneğin Hindistan. Burada tüm bir tren sadece kadınlara ayrılmış durumda. Böylece kadınları tacizlere karşı koruduklarını düşünüyorlar. Bir benzeri ise Japonya'da bulunuyor. Ama tüm tren değil, sadece tek bir vagon kadınlara ayrılmış. Amaç yine aynı, kadını korumak. 2016 yılında Almanya'nın Leipzig kentinde de böyle bir uygulama yapıldı. Ancak tepkilerden sonra kaldırıldı. Türkiye'de de bir dönem gündem olmuştu. Sizce bu uygulama kadınlar için faydalı mı yoksa onların toplumdan uzaklaşmasına sebep mi oluyor? Yorumlarda yazın. Devam ediyoruz. 3 numara The Wing. Bu kez New York'tayız. Bu metropolde her türden insan var ama sadece kadınlara ayrılmış özel bir alana sahip. The Wing sadece kadınların girebildiği bir çalışma alanı ve sosyal bir kulüp. İçerisinin dekorasyonu inanılmaz. Tam olarak kadınlara hitap ediyor. Bilgisayarınızı alıp burada çalışabilir, kitap okuyabilir veya kafesinde diğer kadınlarla tanışıp sosyal çevrenizi genişletebilirsiniz. 2 numara Kadınlar Oteli. Pek yabancı olmadığımız bir konuda sıra. İslam ülkelerinde sadece kadınlara ayrılan birçok alan bulabilirsiniz. Bunlardan biri Suudi Arabistan'daki Lutan Oteli. Bu otelde personel dahil herkes kadın. Alışveriş merkezi, defileler hepsi kadınların rahatça katılabilmesi için düzenlenmiş ve bir de plajı var. Sadece kadınların olduğu bakışlardan uzak bir alan. Bunun gibi plajların benzerleri farklı ülkelerde de var. Türkiye'deki Sarısu plajı, Dubai'deki Jumeirah plajı ve Lübnan'daki Bellevue plajı bunlardan sayılabilir. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. 8 numara Mosuo Topluluğu. Şimdi de Çin'e, Himalaya dağlarının eteklerine gidiyoruz. Mosuo adı verilen bu topluluk yüzyıllardır dış dünyadan izole bir şekilde yaşıyor. En büyük özelliği ise anaerkil olması. Yani topluluktaki tüm idare kadınların elinde. Burada geleneksel baba figürü yok. Yönetim anneden kıza geçiyor. Erkekler ise sadece soyun devamı için belli zamanlarda kullanılıyor. Taksicilerden otobüs şoförlerine, otel sahiplerinden garsonlara kadar bu bölgedeki her işte kadınlar çalışıyor. Toplulukta büyüyen erkek çocukları ise tamamen feminist olarak yetiştiriliyor.
Peki siz hangisini tercih ederdiniz? Cinsiyete göre ayrılmış yerler mi yoksa karma alanlar mı? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.